Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte buradaki topu patlatacağız arkadaşlar. Bunun havası inik şu an. Hazırsanız başlayalım arkadaşlar. Şöyle yapacağım. Patlamıyor oğlum bu. Girmiyor, girsene oğlum. Of of, çok güzel. Ben kamerayı şöyle yapacağım. Kamera şöyle dursun arkadaşlar. Tamam. Kamera görüyorsunuz değil mi? Görüyorsunuz. Hazırsanız patlatalım. Of of. Bunun ucunu bulmak çok... Ha, buldum. Arkadaşlar bakın. Şöyle kesiyoruz. Kesilmiyor çok ama. Hop. Of. Of. Hayatımda ilk defa patlatıyorum. Of. Patlamıyor arkadaşlar bu ya. Patlasana oğlum. Arkadaşlar ben bunu patlatana kadar durmayacağım. Bu ince olduğu için bu bıçak. Of, iniyor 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 iniyor. Havası iniyor, havası. Havası iniyor arkadaşlar. Of, havası iniyor, havası iniyor. İniyor. Patlamaz ama güm etmez yani. Havası inecek sadece bunun. Hop. Hop. Şöyle of, havası çok indi ya. Havası indi. Hop. Vallahi. Bıçağı soktum arkadaşlar. Şöyle. Ben bunu ilk şöyle bir taktik uygulayacağım. Bunu şöyle yapacağım. Soket. Hop. Ha, patlıyor abi. Vurdum mu daha iyi patlar. Şuradan da gidelim. Valla bunu gördüm. Ana araba geliyor. Evet, araba gidiyor. Araba iniyor arkadaşlar. Arkadaşlar bakın patladı. Hadi görüşürüz arkadaşlar.